Herkese Antalya'dan merhabalar. Bir baba oğul test videosuyla daha karşınızdayız. Selim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Bugün hangi test aracıyla beraberiz?
BMW 3 serisi.
Evet. Arkanda duran araç makyajlı BMW 320i Sedan Selim. Bu araç aslında tarihi olarak benimle yaşıt, biliyor musun? 1975 yılında, yani benim doğduğum yıl, ilk kez BMW 3 serisi yollara çıkmıştı. Bu gördüğümüz araç 7. jenerasyonun makyajlısı. Biz bu videoda makyajla beraber neler değişti araçta onları verelim. Makyaj öncesi BMW 3 serisi de zaten kanalımızda yayında. Bu araçta makyajla beraber bak ön tasarımda neler değişti biliyor musun? Yeni tasarım böbrekler geldi. Biraz daha genişledi böbrekler. Altta daha büyük hava girişi, şu hava girişi büyüdü ve dik tasarımlı hava yarıklarına kavuştu. Tasarımı değişti ve bunlar gerçek hava yarığı, şu şekilde hava oradan geçiyor. Arkaya doğru tahliye oluyor ve daha aerodinamik bir tasarım söz konusu oluyor. Ben tüm aydınlatmaları yaktım, sinyal de verdim. Araçta önde sis farı yok ama sisli bir havayı algılayabilen adaptif LED farlar var. Böylece sisli havada da maksimum güvenlik sağlıyor. Sinyaller şu şekilde gördüğünüz gibi. Bir de bu logo neden böyle biliyor musun Selim? Bu elektrikle falan bir alakası yok. Bu araç hibrit ya da elektrikli bir sisteme sahip değil.
Hı hı. Aha.
Neden o logo öyle?
Hız göstergesi mi?
Evet, hız göstergesi, bravo. BMW M departmanı var ya, en güçlü BMW modellerini üreten departman, onun 50.
Hı hı.
yılı şerefine böyle bir logo tasarlamışlardı. Bu logo bu araçta da yer alıyor. Bu M serisi bir araç değil ama donanım olarak M Sport donanımına sahip. Standart donanımda 18 ve 19 inçlik jantlar geliyor bu araçta. Bizim aracımızda 19 inçlik jantlar var. Aracın boyutlarında herhangi bir değişiklik olmadı. Bagaj da dahil olmak üzere, dış tasarım da dahil olmak üzere. Yan tarafta da herhangi bir farklılık yok. Arka tarafa doğru gelecek olursak, arka tasarımda da yine bazı farklar var. Yine tabii ki BMW M departmanının 50. yılını kutlayan logoya yer verilmiş durumda. Ayrıca önde dik hava yarıkları vardı ya, buradaki reflektörler de dik tasarımlı konumlandırılmış durumda. Daha ince LED aydınlatma grubu var. Aracı daha geniş gösteriyor ve daha sportif tasarımlı bir difüzör var alt tarafta. Bu arada seversin, iki tane gerçek egzoz çıkışımız var.
Aa, evet.
Birazdan gaz verirsin, onlara bir bakarız.
Hı hı.
Şöyle sinyalleri bir gösterelim.
Sinyaller şu şekilde. Onlar da led. Ben arkada sis farlarını da açtım. Arkada sis farları var. Tekli. Sadece şurada sol tarafta yanıyor. İstersen bir bagaja bakalım. Daha sonra sen bir gaz, fren, korna onları denersin. Bagaj kapağını açabilir misin? Bagaj 480 litre. Arka koltuklar öne katlandığında 1290 litreye çıkıyor. Şöyle bir inceleyelim bagajın içini. Gayet fonksiyonel. Burada bir saklama gözü. Burada yine ayrılmış bir bölme var. Bir tane bere, bir matara, bir de kılavuz kitabı duruyor orada. Şu şekilde aydınlatması var. Şu kollar yardımıyla arka koltuklar öne katlanabiliyor. Burada da bir askıya yer verilmiş durumda. Köşelerde sabitleme kancaları var. Buraya bir file gerebilirsiniz. İstersen bagaj kapağını tekrar sen kapat. Çok kolay. Onu Maya bile kapatabiliyor. Alçakta olduğu için sonuçta bu bir sedan otomobil.
<laughs>
Bu arada makyajlı 3 serisi bir bu sedan kasayla bir de Touring denen station wagon kasayla satılıyor. Bin bakalım. Hevesini al. Şu an P konumunda tabii ki şanzıman. Gaza basabilirsin. Birkaç kere bas çek gaza. Sağdaki pedal biliyorsun.
Hı hı.
Evet, güzel, yeterli. Şimdi frene basar mısın?
Çok çok güzel gidiyor.
Stop lambalarını gösterelim. Birkaç kere frene bas çek. Evet, stop lambalarını da görüyoruz. Üçüncü stop lambası da dahil olmak üzere. Bir de her zamanki gibi kornaya basabilirsin.
Hı hı.
Evet, korna da böyle çalıyor. Şimdi istersen motora bakalım. <laughs> Hevesini al. Bak burada çarpı 2 yazıyor. Bir kere bir kere daha yapıyorsun. Bravo, öğrenmişsin. BMW'lerde her zaman bu şekilde. O kolu iki kere çektikten sonra başka burada bir kol yok. Bak hemen şu şekilde kaldırabiliyorsun. Çok rahat amortisörlü bir motor kaputu var. Tek eleştirim motor kaputunun içinde yalıtım malzemesi yok. Motor son derece iddialı. Twin Power Turbo. 1.6 litrelik 170 beygir güç ve 250 Nm tork üreten 4 silindirli 16 supaplı modern bir turbo motor var araçta.
Hı hı.
Onu da kapatalım. Bu arada çok hafif. Bak sen de bir dene. Çok hafif bir motor kaputu var. Değil mi?
Aa,
Çok hafif. Tek parmakla bile şöyle açıp kapatabilirsin.
kapanış kapanışı da böyle tık diye alıyor.
Evet, kibar kapanıyor. Zaten kapı açma kapamaları da her zaman toktur. En nihayetinde bu bir premium, yani lüks otomobil. Evet, seni oradan geçebilecek misin bilmiyorum. Evet, ne söyleyeceksin?
Baba önce bir şey söyleyeceğim. Şimdi kapı kapanmazsa kendisi devam ettiriyor mu?
Yok, vakumlu değil bildiğim kadarıyla.
Ha.
Bir deneyelim. Şöyle hafif.
Yok, vakumlu değil.
Keşke vakumlu olsaydı.
Evet, vakumlu değil. Sen o taraftan geç o zaman. Çünkü dar bir yere park ettik. O tarafta biraz çamurlu bölme var. Dikkat edersin. O sırada ben şöyle tavanı göstereyim. Köpek balığı sırtı şeklinde anten var ve açılır tavan var. Panoramik değil, sadece şurası açılıyor. Onu iç mekandan gösteririz. Bu arada otomobilin yerden yüksekliği 141 mm, dönüş çapı 11.4 metre. Aerodinamik bir otomobil, 0.25 CD sürtünme katsayısı var. Depo ise 59 litre. Benzinli bir motor olduğunu söylemiştik. Depo eğer şu an şuradan hemen açılıyorsa göstereyim. Evet, açıldı. 59 litrelik bir depo var. Evet, şu yarığa düşmeden geliyorum Selim. Geçenlerde çok yağmur yağdı Antalya'ya. Evet, burada senin koltuğunu göstereceğiz. Yükseklik ayarı dahil tüm ayarlar elektrikli olarak yapılıyor. Bir de torpidoyu gösterelim. Torpido çok güzel. İçi yumuşak malzemeyle kaplı ve yeterli büyüklükte. Buradaki malzeme çok güzel bak. Yumuşak plastik, karbon fiber. Buradan da alüminyum bir çıta geçiyor. Gayet güzel.
Çok güzel dokunuşu var.
Kapı içini diğer tarafta inceleyeceğim. Kapatıyorum, kafana dikkat et. Ve diğer tarafa gelebilirim artık. Şöyle son kez size tasarımı gösterdikten sonra dediğim gibi böbrekler genişledi. Alt taraf büyüdü. LED adaptif farlar gayet şık duruyor. Önce bir sinyalin sesini dinleteceğim sizlere. Şöyle bir sinyali önce dinleyelim. Daha sonra hem sinyali kapatayım hem arka sis farını şuradan kapatıyorum. Burada far kumanda birimleri var. Otoya aldım gördüğünüz gibi. Sürücü koltuğu çok şık. M Sport'a özel deri, yan yükseltileri yeterli. Tüm ayarları elektrikli olarak yapılan, bel desteği de olan bir koltuk. Tüm ayarlar elektrikli dedim ama hatalı oldu. Şurası manuel olarak bak Selim.
Hı hı.
Uzun boylular daha rahat ederler burayı uzatınca. Ben bu şekilde kullanıyorum. Benim için yeterli oluyor.
Bak baba çok <laughs> çok güzel. Güzel. Böyle ayaklarım gidiyor.
Konforlu değil mi?
Aha.
Gayet güzel. Burada bir eşya gözü olsaydı güzel olurdu. Pedalları göstereyim. Ayak dinlendirme yeri çok rahat. Ben bu araçla İstanbul'dan Antalya'ya geldim. Burada kapatılıp açılabilen ve yönlendirilebilen bir hava kanalı mevcut. Evet, artık aracın içine biniyorum.
Baba masaj özelliği var mı bu arada?
Masaj özelliği bizim aracımızda yok.
Tamam.
Kokpitten önce tabii ki bir kapı içini inceleyelim. Malzeme kalitesi son derece güzel. Yumuşak plastik, buralar deri. Tabii ki tüm ayarlar elektrikli olarak yapılıyor. Arka cam kilidi açıkmış, onu kapatayım. Burada merkezi kilit, 2 adet de koltuk hafızası mevcut. Ayrıca şu düğmeye bastığınızda gördüğünüz gibi dış dikiz aynası katlanıyor ve dar bir yere park ettiğinizde rahatlıkla Gözünüz arkada kalmadan o şekilde bırakabilirsiniz. Aracı zaten kapıları kilitlediğinizde de otomatik olarak kilitleniyor. Buradan bagaj kapağını açıp kapatabilirsiniz. Burada büyükçe bir bardaklık var. Ben 1,5 litrelik su şişesi bile koymuştum oraya. Burada da bir eşya gözü. Harman Kardon ses sistemi gerçekten çok kaliteli. 10 hoparlörlü 205 wattlık bir sistem. Şu şekilde eşikteki M logosunu gösterdikten sonra artık aracın içine biniyorum. Ve iç mekanda makyajla beraber gelen özelliklere bakalım. Selim, rahat mısın orada?
Evet.
Çok şık değil mi?
Hı hı.
Koltuk rahat.
Evet.
Rengi güzel, kalitesi güzel, iç mekan güzel. Gerçekten sevdiğimiz otomobillerden bir tanesi. BMW Live Cockpit olarak geçiyor. Şuradaki iki tane bütünleşik ve kavisli sürücüye doğru şu şekilde açıyla dönen ekranlar söz konusu. Bu ekranlardan bir tanesi şu karşıdaki 12.3 inçlik, buradaki ise 14.9 inçlik. İster bu ekranı dokunmatik olarak kumanda ediyorsun. Grafikleri son derece güzel, tepki hızı güzel. Şunların yerlerini değiştirebiliyorsun. Bak şu şekilde adeta bir tablet bilgisayar gibi basıp basılı tutunca sonra sürükleyebiliyorsun. Gayet güzel bir ekran. Gördüğün gibi. Tepki hızı da güzel. O şekilde harekete duyarlı mı tam bilmiyorum. <laughs> Sen bir dene. Bu arada buradan da kumanda edilebiliyor. Bak şu şekilde.
Aa, hareket etti.
Hayır hayır, o sırada ben yaptım. Tam buradan ben yaptım.
<laughs>
Bak şu şekilde de basmalı, çevirmeli ve ileri geri yukarı aşağı ittirmeli düğmeyle de kumanda ediliyor. iDrive deniyor bu. Bu en son iDrive Sistem 8 diye geçiyor. En son teknoloji iDrive sistemi burada. Çok güzel çalışan bir ekran. Yeri de güzel. Önümdeki ekran da son derece başarılı. 3 kollu M deri direksiyon, kolcuklara da sahip, vites de değiştirebiliyorsun. Buradan elektronik sürüş destek sistemlerinin ayarları. Buradan da hem şu ekranın ayarları, şuradan gördüğün gibi sağ sol yaparak şu orta bölümde neler yer alması gerektiğini seçebiliyorsun. İçerik, mesela oraya girelim. Daha sonra bir aşağı yapalım. Mesela şurayı değiştirebiliyorsun. Şu şekilde. İster yol bilgisayarını, ister pusulayı, ister ses sistemini oraya koyabiliyorsun. Sağ tarafa gidersen yine oradan değişiklikler yapabiliyorsun. Görünümü değiştirebiliyorsun. Şu şekilde. Ya da böyle yapabilirsin. Ya da böyle yapabilirsin. Şurada da head-up display ekranı var. O da tam karşıda. Şu an tabii ışıktan dolayı gözükmüyor olabilir ama son derece güzel çalışıyor. Sürüş sırasında sadece oraya bakarak bile Otomobili kullanabilirsin. Bu ekranlar gerekmeyebilir güvenlik açısından, sadece oraya bakarak, öne bakarak devam edebilirsin.
Baba burada benimle konuşun diye bir şey var.
Söyle canım.
Ve burada hoparlör var.
Ha, sesli kumanda. Evet, işte oradan senin sesini algılıyor kişisel asistan. Şimdi tek tek uğraşmayalım ama işte mesela müziğin sesini açtırabilirsin, klimayı açtırıp kapatabilirsin, camları açtırıp kapatabilirsin. Kişisel sesli kumandayla çalışan BMW asistanı var orada. Direksiyonu tekrar şöyle gösterdikten sonra şuraya gidelim. İç dikiz aynası kendinden kararma özelliğine sahip. Kaliteli malzemeyle kaplı siperlikler var. Hem kart koyma yeri var hem de bak onu sürdüğün zaman ışık açılıyor. Işıklı aynası var.
Ama aynası çok küçük.
Olabilir. Evet, daha büyük aynalar gördük sonuçta. Ama bu yani sonuçta bir sedan otomobil yeterli bence. Burada bir tutamak var. Ön emniyet kemerleri maalesef BMW'lerden bildiğimiz üzere yükseklik ayarlı değil. Şu tarafa gelecek olursak bak şuraya bas. Böyle açılan üstü çok güzel malzemeyle kaplı bir bölüm var. İçinde 2 adet bardaklık, bir tane 12 voltluk giriş, bir tane USB girişi tip A. Burada ben şu an telefonumu şarj ediyorum. Kablosuz şarj imkanı veren bir bölüm var. Hemen üst tarafta havalandırma kanalları, ses açma kapama düğmesi. Bu da radyo ile alakalı arama ayarı. Ön cam rezistansı, arka cam rezistansı ve dörtlü flaşör düğmesi yer alıyor. Evet, güzel çalışıyor bak.
Hı.
Burada vites seçicisi var. 8 ileri Steptronic adlı bir şanzıman var otomobilde. Bak R'ye alalım.
Ne yapmam gerektiğini biliyorum.
Evet, bir istersen dön etrafında. Sensörler ötecek. 360 derece kamera yok ama arkaya gittiğin zaman seni görürüz.
<laughs>
Oraya gidebilirsin.
Ne yapacağımı şimdiden tahmin ediyorsundur.
Evet, biliyorum. Kesin kameranın merceğine parmağını dokunduracak. Her zaman öyle yapar. Evet. Kapattı. Buldu kamerayı. Sensörler de öttü. Gördüğünüz gibi. Diğer tarafa gelecek olursak N, D var. D'deyken S'ye de alabiliyorsunuz spor. Teşekkürler Selim'cim.
Baba ne yaptığımı şöyle şu arka camdan bakarak gördüm. <laughs>
Gördün mü? Hadi bakalım. Bu da P. Park konumunu alıyorsunuz. Elektronik park freni var. Auto hold özelliği var. Burada ESP açma kapama tuşu, park sensörü açma kapama tuşu ve şu an kapalı motor çalışsın diye start stop açma kapama tuşu yer alıyor. Gelelim sürüş modlarına. Eco Pro, Konfor ve Spor modlar var. Eco Pro'yu aldığınızda şu şekilde, Konfor'u aldığınızda şu şekilde, Spor'u aldığınızda şu şekilde gözüküyor. Buradan da göstereyim hepsini. Spor, Konfor Ve Eco Pro tabi spor en güzeli.
Spor güzel.
Ben genelde konforda kullanmayı tercih ediyorum.
Çöl mü burası?
Ayrıca kişisel ayarlarda yapılabiliyor. Evet, böyle bir çöl manzarası gibi bir şey koymuşlar.
Sahara.
Evet. Şu tarafa gelelim. Burada üstü deri kaplı. İleri geri kaymıyor ama güzel bir kol dayama var. Büyük. Şurada düğmeye basınca açılıyor. İçi son derece büyük, geniş, aydınlatmalı. Ayrıca şurada USB girişi var. Tip C, yani yeni tip. Şu şekilde göstereyim.
Tip A, tip C.
Evet, burada tip A, burada tip C USB girişi var.
Tip B nerede?
Tip B yok maalesef.
B. <laughs> Ya neden tip A'dan tip C'ye atlıyor?
Evet, enteresan. Tip B yok galiba. Bilmiyorum, belki B vardı, biz mi görmedik bilmiyorum.
Alfabetik hiç gitmiyor.
Gitmemiş. Burada aydınlatma var. Çok iddialı bak. Müthiş bir aydınlatma sağlıyor. Ben gece de denedim bunu. Buradaki düğmeye basınca hem burası hem şurası yanıyor. Şurada da var aydınlatma. Oradan tek düğmeyle kumanda edebiliyorsun. Ama sadece şunu yapmak istersen şuna basıyorsun. Evet, şeyi dene bakalım. Önce perdesi elektrikli olarak açılıyor. Daha sonra da camını açar mısın? Camı da şu şekilde şu kafalığın üst kısmına kadar açılıyor. Güzel bir havalandırma ve ferahlık sağlıyor. SOS birimi var tabii ki. Buradaki siperlik de az önce gösterdiğimiz ön yolcu tarafındaki siperlikle aynı. Burada da tutamak var. Güzel. Ben burada tutamak olmasını seviyorum. Harman Kardon ses sisteminin hoparlörleri çeşitli yerlerde gördüğünüz gibi. Kapı içlerinde olsun, köşelerde olsun, önde olsun, arkada olsun her yerde var.
Çok güzel hoparlör değil mi?
Güzel. Güzel, evet. Gerçekten güzel. Evet. Selim, kokpitin ön kısmını bitirdik. Şimdi istersen arka kısma geçelim.
Hı hı.
Evet, camlar tek dokunuşlu olarak açılıyor ve kapanıyor ve tam açılıyor.
Sadece şurada çok küçük bir şey kalıyor ama <laughs>
Ya ona hiç açılmıyor denmez. Tam açılıyor. Kapatabilirsin. Kapı içine bir bakalım. Hala büyük bir bardaklık, yani şişe koyabileceğiniz yer ve eşya gözü var. Malzeme kalitesi hala güzel. Yine burada yumuşak plastik. Burada da deri kullanılmış.
ben zaten buraya örnek olsun diye bir matara koydum.
Evet, senin mataran orada. Her BMW'de olduğu gibi maalesef arka koltuk iki kişilik. Yani her BMW dedik ama iX'te böyle değil tabii. iX ayrı bir model. Onda dümdüzdü. Burada devasa bir şaft tüneli var. Yani sağdan sola, evet Everest gibi ve soldan sağa geçmek bile neredeyse imkansız.
Everest var.
Bir diğer dezavantaj, koltuk çok güzel tasarımı ama bak cep yok.
Cep yok.
Sende de yok değil mi? O tarafta da yok. Evet, maalesef. Kol dayamayı gösterelim. Kol dayama iki türlü. İster kol dayama olarak kullanılıyor ve şurada iki adet bardaklık var. İsterseniz şuradan Selim, şuradan bir kol var.
Evet.
Bagaja erişim var. Hem bagaja erişim var hem de bagajdan buraya uzun bir eşya uzatıp taşıyabilirsiniz.
Baba, ben buradan olduğunu biliyorum çünkü dün çok yağmur yağmıştı.
Efendim?
Montlarımız bagajda olduğu için buradan açıp ulaşmıştık.
Demek ki güzel ama fonksiyonel, bak işe yaramış.
Hı hı.
Kafalıklar virgül tipli. O yüzden kullanılmadığı zaman şu şekilde yok oluyor ve arka görüşü engellememeyi sağlıyor.
Virgül tipli nedir?
Virgül tipli, yani şu şekilde virgül deniyor bunlara. Aslında bunların bir de iyice böyle bu tarafa doğru sarkanları da var.
Ha evet.
Ama bunlar da ince yapılı diyelim. Doğru, virgül tipli değil. İnce yapılı diyelim. Arka görüşü engellemiyor. İzofix bağlantıları bak çok kolay yerde. Hemen şuraya koltuğu sabitleyebilirsin.
Evet, çok kolay açılıyor.
Çocuklu aileler için çok pratik. Bir de baş ve diz mesafelerine bakalım. Ön koltuk benim ayarıma sahip. Araca bindim. 1.78 boyundayım. Nizami oturdum. Bel boşluğumu aldım ve çok güzel bir diz mesafesi var. Baş mesafesine bakalım. Baş mesafesi biraz kısıtlı. Şöyle elim yatay olarak giriyor.
Evet yani çok güzel değil.
Evet. Burada aydınlatmalar olduğunu söylemiştik. Cam tavan burada. Yani açılır tavan diyelim. Burada evet, senin tarafı gösterelim önce.
Burada askı var.
Tutamağa da sahip.
Askı tamam.
Burada da öyle. Aynı şekilde.
Ama ışık bence birazcık daha güçlü ve büyük olabilirdi.
Ama led. Bak şimdi kapıyı kapattım, söndü.
<laughs> Evet.
İstersen kendin ikisini birden şu şekilde ya da soldakini tek, sağdakini tek bu şekilde de kullanabiliyorsun. Şurayı göstermeyi unutmayalım. 3 bölgeli otomatik klima var araçta. Buraya da ayrı şöyle sıcaklık ayarı yapılabiliyor. İstersen kullanmıyorsun, kapatıyorsun.
Bunlar tip A mı tip C mi yoksa?
Tip C.
Ha.
2 tane tip C. Önde de bir tip C, bir tip A vardı. Bir de 12 voltluk giriş vardı. Yani hem de kablosuz şarj imkanı da var. Yani o konuda eksiksiz. Burada havalandırma kanalları var. Evet, burası da bu şekilde.
Baba senin telefonun tip C mi kullanıyor tip A mı?
Tip C kullanıyor.
Ha.
iPhone 11 kullanıyorum. Ama senin Samsung kaçtı? A57 miydi seninki, tam bilemiyorum. Seninki tip A kullanıyor. Farklı. Evet. Böylece iç mekan çekimlerimiz sona erdi. Her şeyi anlattığımızı düşünüyoruz. Unuttuğumuz bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ve artık istersen sürüşe geçebiliriz.
Ben de. Sürüşü çok merak ediyorum.
Evet, sürüş bayağı dinamik. Otomobilin sürüşüne geçtik. Sıcağı sıcağına hem spor modu alalım hem de şanzımanı spora alalım.
Olur.
Ve bir otomobilin tadına bakalım.
Güzel hızlandı.
Arkadan itişli. Yani drifte de gelen bir otomobil. Kaygan bir zeminde arkasını kaydıra kaydıra da kullanabilirsin.
Ha.
Direksiyon tepkileri çok net. Yol tutuş başarılı. Arkada bağımsız süspansiyon var. Hem yol tutuşu hem de konforu olumlu yönde etkiliyor. Bu kolcuklarla vites değiştirmek çok zevkli. 8 ileri otomatik şanzıman var otomobilde. Otomobilin maksimum hızı saatte 228 km, 0-100 hızlanma süresi ise son derece düşük. 8.1 saniye. Boş ağırlık 1590 kilogram. WLTP normuna göre ortalama yakıt tüketimi 7.3-8.2 litre bölü 100 kilometre. Şöyle biraz daha performanslı.
<laughs>
Devam edelim yola.
<laughs>
Güldürecek gibi değil mi?
Evet.
Ki bunun daha ne yüksek performanslı modelleri var. Tabii ki.
Bilmez miyim?
M3 var, M4 var, M5 var. Tabii o bir üst sınıf ama M3 ile M4 bu sınıfta yer alan modeller. Onları Intercity İstanbul Park pistinde kullanmıştım. M5'i de Nürburgring Yeşil Cehennem'de kullanmıştım.
Yeşil Cehennem.
Evet, öyle diyoruz oraya. Çok keyifli bir performansı var değil mi otomobilin?
Ha ha.
Ara hızlanmalar da güzel. 0-100 de güzel. Yol tutuş güzel. Daha ne olsun? Önde arkada disk frenler var. Hava kanallı ve çapları da yeterli büyüklükte. Dediğim gibi direksiyon simidi verdiğin emirlere harfiyen anında uyuyor.
Hı hı.
Biraz da kolcuklarla vites değiştirelim. M4 oldu. M3, bir M2'ye kadar inip bir basalım. 170 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor motor. Ve yeterli performansı layıkıyla sunuyor.
Evet.
Şimdi istersen tekrar konforu alalım.
Eko.
Eco Pro'ya gerek yok. O kadar da değil.
Hı.
<laughs> Bu arada test tüketimini de testin sonunda vereceğiz. Şanzımanı da D konumuna alalım. Sakin bir şekilde otomobilin diğer özelliklerini anlatalım. Görüş açıları güzel. Sonuçta bu bir SUV değil, sedan, alçakta konumlu, sportif bir sürüşü var. Ama yine de görüş açıları sorunsuz. Dış dikiz aynaları yeterli büyüklükte. Aynalarda hem çift açı hem de kör nokta uyarı sistemi var. O yüzden hiçbir şekilde kör nokta problemi yaşanmıyor. Klima dediğimiz gibi 3 bölgeli, arkaya da ayrı ayar yapabiliyorsunuz. Konforu arttırıyor. Dörtlü flaşör düğmesi benim sevdiğim tip. Ortada konumlu tek bir düğme. Buradaki ekranlar kavisli demiştik. Sürücü odaklı bir kokpit var ve gerçekten çok başarılı. Hem parlama da yapmıyor. Sürücüye dönük olduğu için kumandası çok kolay. Yeri iyi. Gözümü yoldan ayırmadan kumanda edebiliyorum. Ayrıca bahsetmiştim. Head-up display'e bakarak yola devam edebiliyorsunuz. Buradaki ekranlarla ilgilenmeden bile gerekli bilgileri oradan alabiliyorsunuz. Otomobil lüks bir markaya ait olduğu için zaten yalıtım konusunda da başarılı. Ben uzun yolda yüksek hızda da kullandım. Şu an böyle pütürlü bir yolda da kullanıyoruz. Yani farklı zeminlerde, yağmurda falan da kullandık. Farklı zeminlerde ve hava koşullarında kullandık. İç mekana rahatsız edici bir ses girmiyor.
İşçilik kalitesi de başarılı. Herhangi bir tıkırtı duymuyorsunuz otomobilin içinde. Sürüşle ilgili bahsetmem gereken tek handikap belki ön emniyet kemerlerinin yükseklik ayarlı olmaması. Onu ben defalarca BMW'nin Alman mühendisleriyle tartıştım. Hiçbir zaman yükseklik ayarlı emniyet kemeri yapmıyorlar ön tarafta. Yani güvenlik unsuru olabilir ya da tasarım unsuru olabilir. O nedenlerle yapmıyorlar. Ne yapacağım diyorum, ben ayarlamak istiyorum diyorum. Koltuğunuzun yüksekliğini ayarlayabilirsiniz diyorlar. Tabii ki yükseklik ayarlı deri direksiyon simidi de olduğu için onları ayarlayabilirsiniz diyorlar. Ama ben illaki bir yükseklik ayarlı emniyet kemeri olsa iyi olurdu diye tüm testlerde söylemeye devam edeceğim. Bu arada ekranı incelerken söylemeyi unuttuk. Dahili navigasyon da var otomobilde. Apple CarPlay ve Android Auto bağlantısı yapabiliyorsunuz. Ben iPhone kullandığım için İstanbul-Antalya sürüşümde Apple CarPlay'i kablosuz olarak bağladım. Çok güzel çalışıyor. Ama şu an bağlı değil mesela. Ona rağmen dahili navigasyon var. Yani otomobilde navigasyonu da herhangi bir telefon ya da cihaz bağlamadan kullanabiliyorsunuz. İsterseniz buradaki ekrana da yansıtabiliyorsunuz. Gayet güzel bir özellik. Bu arada otomobilin teknik özelliklerini verdik. Mavi renkli bir logo olmasına rağmen Selim sana söylediğim gibi asla bir elektrikli ünite yok. Mild hibrit olsun, tam hibrit olsun, plug-in hibrit olsun, elektrikli bir ünite, bir jeneratör, hiçbir şey yok otomobilde. Bizim eskiden bildiğimiz, her zaman öğrendiğimiz benzinli bir motor. %100 benzinli.
Evet.
Epeydir böyle bir otomobil kullanmamıştık.
Hı hı.
Keyifli valla. Selim, senin arka koltukla ilgili düşüncelerini alabilir miyim?
Rahat, etrafı rahat görüyorum. Konforlu arkası. Maya ve bana özel klima olması güzel. Bardaklıklar geniş yani. İçi bayağı güzel aracın rengi. Işık, tutamak, askı olması bayağı güzel özellikler.
Bir de az önce iç mekan çekimini yaptıktan sonra sen bindiğinde hatırlattın bana, söylemeyi unuttuk. Ambiyans aydınlatması var.
Aa evet.
Hem önde kapı içlerinde ön tarafta devam ediyor, hem de arkada kapı içlerinde.
Hı hı. Hı hı.
Rengini ayarlayabiliyorsun buradaki benim önümdeki ekrandan.
Evet.
Ayrıca şeyi de söylemiştin, yağmur yağarken bagaja erişim olduğu için oradan montunu, atıyorum şemsiyeni falan da alabiliyorsun.
Evet.
Gayet güzel özellikler bunlar. USB girişleri de var.
Hı hı.
Evet, sınıfı geçti demek ki.
Evet.
Bağımsız süspansiyon olduğunu da söylemiştim. O yüzden darbe emişi başarılı. Bir tümsekten ya da bir çukurdan, bozuk bir yoldan geçerken arka koltuk çok fazla sarsılmıyor.
Hı hı.
Makyajlı BMW 3 serisi çok basit. Türkiye'de tek motor, şanzıman, aktarma sistemi ve donanımla satılıyor. Dolayısıyla tek fiyatı var. Otomobilin tam adı BMW 320i Sedan M Sport Steptronic G20 kasa kodunun makyajlısı bildiğiniz gibi. Mart 2023 fiyatı 2.162.900 lira. Lütfen siz bu videoyu seyrettiğiniz gün güncel fiyatı öğrenmek için BMW.com.tr'ye bakınız. Testin sonunda yol bilgisayarı verilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bir gün 5 saat 51 dakika kullanmışım aracı. Yani 29 saat 51 dakikaya tekabül ediyor. 1713 kilometre. Bunun yaklaşık 1400 kilometresi İstanbul Antalya ve Antalya İstanbul şehirler arası yollarında, 300 küsür kilometresi ise Antalya şehir içinde gerçekleşti. Ve tüketim gördüğünüz gibi 7.4 litre bölü 100 kilometre. Bu tüketim sırasında sadece statik çekimler hariç start stop her zaman aktifti. Klima yarı yarıya çalışıyordu, çalışmıyordu. Sürüş modu olarak konfor seçiliydi. Sadece Selim'le size performansını göstermek için şanzımanı S konumuna ve hatırlarsanız sürüş modunu spora almıştık. Onun haricinde her zaman konfordaydı ve şanzıman da D konumundaydı. Böylece bir Baba Oğul test videomuz daha sona erdi. Selim, izleyicilerimize ne diyoruz?
Antalya'dan sevgiler ve saygılar.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.